Babanız cinsiyet değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Şoke mi olayım? Bence şoke olurdum ya.
Ne şoke ne oğlum?
Dışlamazdım tabii ki de.
Babanız bir sabah kalksa ve dese ki kızım ben cinsiyet değiştirdim. Tepkiniz ne olurdu?
Ne diyorsun ayol?
Helalimsin diyorum, helalimsin.
Al gülüm ver gülüm derdim herhalde.
Efendim babanız bir sabah kalktı ve size dedi ki ben cinsiyet değiştirdim. Tepkiniz ne olurdu?
E, kabul ederim. E, E, şey yaparız, takılırız.
Kabul ederim ya.
Kadıköy'e geliriz. Kadıköy bunun için uygun bir yer. Birlikte takılırız ya. <laughs> Tabii oje alırız, takılırız. Selamlar babama da.
Hayırlı uğurlu olsun derim.
Yani ne diyeyim, ne yiyeceğine ben karar verdim.
gel, Gel deneyelim, bir content deneyelim. Bir daha söyle. Baştan.
Babanız bir sabah uyandın ve baban sana dedi ki oğlum ben cinsiyet değiştirdim. Tepkin ne olurdu?
Baba derdim, madem böyle büyük bir işe kalkıştın, gel bu işi ticarete dökelim. Oradan da yolumuzu bulurduk artık yani. Ben geceliği beş bin dolardan kapatırdım.
Kreatif.
İyi para.
Babam bugün cinsiyet değiştirmeye karar verse.
Ne yapardım ki bilmiyorum.
Tebrik ederim.
Ben erkek ayarlardım ona. <laughs> Çok ciddiyim, erkek ayarlardım ben.
Bu nasıl bir şey ya? Baban, babana erkek ayarlardım. O zaman babana dediğim işte cinsiyet değiştirmiş haline. E o zaman şimdi babana da kadın mı ayarlıyorsun? Bu nasıl bir mantık lan?
Ona. En çok evden kaçardım büyük ihtimal. Kanka ama sen zaten panseksüelsin. Sen niye evden kaçıyorsun? Bilmiyorum.
Panseksüel ne la? Panseksüel nedir? Panseksüellik kişilere cinsel, romantik veya duygusal boyutta cinsiyet kimliklerinden bağımsız bir çekim hissedildiği yönelimdir. Yani anlayamadım ki. Kişilere cinsel, romantik veya duygusal boyutta cinsiyet kimliklerinden bağımsız bir çekim hissedildiği yönelim. Panseksüel bireyler kişilere karşı çekimleri cinsiyetin bir rol oynaması ötürü kimi zaman kendilerini cinsiyet körü. Kadın, erkek, işte lezbiyen, travesti falan hiçbiri fark etmiyor. Her şey olabiliyor. Önemli değil yani onun için. Sadece karaktere önem veriyor herhalde. Herkese, aynen herkese. Her türlü insana.
Babamın kadın olduğunu düşünsene.
Ya, Kanka çok şimdi buradan eğer izliyorsan seni çok seviyorum. Çok e, üzülürüm ama yani ben, ben daima senin arkandayım. Seni çok seviyorum.
Kız değil lan, film karakteri gibi.
Ben çok sevinirdim lan. Ben çok destek çıkardım. Çok sevinirdim ben. Homofobik bir insanım ama çok destek çıkardım ben.
Tebrik ediyorum. Çok sağ olun.
ben çıkmazdım.
Karar verseydi. Tepkiniz ne olurdu?
Saygı duyuyorum.
Ya bebe amına koyayım var. Hiçbir çocukta saygı duyacak bir tip yok biliyor musun? Tam böyle lisede troll bebeler olur ya arka sırada takılan böyle iki tane arkadaş. Ama öyle genel olarak okulda bilinen tayfa değil. İki kişi gizli kendi aralarında herkesi trolleyen tipler. Bunlar o çocuklar bak.
<laughs> Saygı duyuyorum. Yani çok da diyebileceğim bir şey yok aslında. Çünkü hani karşı çıksam belki de beni döver. <laughs> Kadın haliyle.
Ben duymuyorum saygı. <laughs> Değiştirmesin.
Abi tepkim gülerim ya. Vallahi gülerim abi, kahkaha atarım o kadar. Aynen.
Ne?
Baban cinsiyet değiştirse tepkin ne olur?
Babalıktan reddederim. Öyle yapardım yani.
Ne yapardınız efendim? Babanız cinsiyet...
Yapardık. Pijama partisi yapardık beraber. Kız
Ya abi bir şey diyeceğim. Öyle bir... Şimdi bak Allah korusun düşünmeye çalışıyorum. Hani sabah bir kalkıyorum babam sarışın. Saçları uzatmış falan bana bakıyor böyle. Çok farklı hissedersiniz arkadaşlar. Hani normal bir şey değil bu. Çok farklı hissedersiniz yani. Normal karşılayamazsınız bunu.
Kız günleri yapardık. Ondan sonra kıyafet falan almaya giderdik. Gezer.
Ya nasıl kıyafet almaya gidiyorsun? Sabah bir kalkıyorsun. Ayol kızım cinsiyet işte. Hadi baba parti yapalım, yastık savaşı. <laughs> O hadi şimdi alışverişe gidelim. Nasıl böyle bir şey yapamazsınız ya?
Evet, çok güzel olurdu. Kanka olurduk.
Ee, ilk önce sorardım hani hangi cinsiyete geçtin babacığım? yedi bin dokuz yüz elli dört cinsiyetten hangisi? Ona göre ben de işte aile içindeki durumlara göre
yedi bin dokuz yüz elli dört
konumlanırdım. Ben de cinsiyet değiştirebilirdim. Babama uygun davranabilmek için. Saygı duyardım.
Efendim babanız bir gün gelse ve dese ki ismin neydi? Mete. Mete ben cinsiyet değiştirdim dese tepkin ne olur?
Desteklerdim.
Yani, Desteklemezdim herhalde, bilmiyorum.
Desteklerdi. Desteklerdi.
Desteklemezsin abi, niye desteklesin? Baban o senin, baban baban. on üç yaşında cinsiyet değiştirmiyor, on beş yaşında cinsiyet değiştirmiyor. Adam ilerlemiş bir yere kadar, bir level atlamış artık hani. İlerlemiş de ilerlemiş, bir gün bir kalkıyorsun cinsiyet değiştirmiş. Saçmalamayın, nasıl normal karşılayabilirsiniz bunu ya?
İşte bence yadırgardı ama sonradan desteklerdi. Ben önce bir... Ben başta tabii...
<laughs> Türkiye İşçi Partisi'ni destekleyin mi dedi dayı?
Desteklemezdim herhalde, bilmiyorum.
Başta bence yadırgardı ama sonradan desteklerdi. Ben önce bir...
<laughs> Türkiye İşçi Partisi kardeşim.
Ben başta tabii ki şey yapardım, garipserdim ama sonradan kararına saygı duyardım ve devam ederdim yani.
Ben duymazdım. Söylüyorum yani, hani duymazdım abi, saygı duymazdım ya. Niye saygı duyayım? Babam lan babam babam. Normal bir insan değil ki yani, hani normal bir erkek taktiğe cinsiyet değiştirmiyor. Baban cinsiyet değiştiriyor, baban. What the fuck abi amına koyayım. Ne <laughs> what the fuck? Saçmalamayın ya.
Yani her şey güzelce.
Bilmiyorum, ben destek destek bilmiyorum.
Alışverişe gitmek isterdim. Kozmetik bakmak isterdim. Evet, güzel olurdu.
Cinsiyet değiştirse tepkiniz ne olur?
Babam olarak görmek istemezdim.
Ben de aynı vallahi yani.
Abi vallahi tepkisiz kalırım. Bakardım. Yapacak bir şey yok <laughs> yani derdim, devam eder. Yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim. Diyebileceğim bir şey yok. O mesela benim kendi kararlarım, o bir şey diyemiyorsa ben de ona <laughs> yani bir şey diyemem ama aram hiç iyi olmaz yani.
Ben derim abi, benim kararlarıma da babam laf edebilir. Ben de babamın kararlarına laf edebilirim. Niye etmeyeyim ya? Bilmiyorum, ben mi yanlış düşünüyorum? Bakın arkadaşlar, benim burada cinsiyet değiştiren insanlara falan bir lafım yok. Babanın cinsiyet değiştirmesine laf ediyorum ben. Baban. <laughs> Baba diyorsun ya. Baba ya. Babamsın sen benim ya.
Yani şaşırırım ama çok da tepkiyle karşılamam.
Babam bu tepki.
Kafayı yerim, duvarları yumruklarım. Buna camları kırarım, nasıl çıldırırım. <laughs> Düşünsene iş yerine mi gidiyoruz? Babam sarışın, etek giymiş, ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım.
Verecek en son kişi olabilir.
Babam babam cinsiyet değiştirse iyi olmazdı tepkim genel olarak yani.
Ha? Ha şöyle ya, dürüst bak bu adam dürüst dürüst. Vallahi ben diğerlerinin dürüst olduğuna inanmıyorum ya, saçmalamayın.
Babam niye böyle oldu?
Yürü abi.
Baban cinsiyet değiştirse tepkin ne olur?
Vallahi abi herhalde <laughs> babalıktan reddederdim yani.
Ha?
Ya saygım sonsuz tabii ki de yani tabii tuhaf geliyor insana. Öyle söyleyeyim.
Tuhaf gelir tabii abi.
Tepkim ne olurdu? Yani konuşmazdım onunla daha. Çünkü babam olmazdı daha sonrasında. İki annem olduğu için bir daha onunla babam olarak konuşamazdım yani.
Ee, saygıyla karşılardım. Yani bana babam olduğunu değiştirmiyor. O yüzden yani o da beni her şeyimle seveceği için ben de onu her şeyle severdim.
Abi bilmiyorum, videonun çoğunluğu saygı duyuyordu abi. Ben mi yanlış düşünüyorum ya? Hiç yanlış düşündüğümü düşünmüyorum bak. Tekrar söylüyorum, hani insanlar hassas oluyor bu konularda ama tekrardan açıklıyorum bakın. Babanız cinsiyet değiştiriyor. Normal bir insan değil. on sekiz yaşındaki bir adam ya da işte yirmi yaşındaki bir kız değil. Baban.
Şaşırdım abi.
<laughs> Amına koyayım ona var ya, bıçağı bir çekerim burada, ne yapıyorsun lan sen?
Yani nasıl bunca yıldır yani beni büyütmüş etmiş yani ondan sonra cinsiyet değiştirmesi çok tuhaf bir şey.
<laughs>
Şok olurdum yani. Efendim abi?
Saygı duyar mısın?
Duymazdım abi. Utanırdım abi, konuşamazdım yani o anda.
Bak adam dürüst, köküne kadar dürüst bu adam ya.
Beni büyütmüş etmiş yani ondan sonra cinsiyet değiştirmesi çok tuhaf bir şey. Şok olurdum yani. Efendim abi?
Saygı duyar mısın?
Duymazdım abi. Utanırdım abi, konuşamazdım
Harbi oğlum dağ gibi adam. Harbi Allah korusun, çok değişik düşünceler geliyor aklıma. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim.
yani o anda.
Şimdi istediğini yapabilir, özgür bir ülkedeyiz. Ama kendine dikkat etsin yani, kadın olmak zor.
Bana da fark etmez, değişebilir. Ne yaparım, bu zamana kadar neden bilmiyordum diye sorgularım. Onun dışında bir şey yapmam. Takılmazdım ya yani.
Ne yapardım, ilk başta konuşmaya çalışırdım. Kim olduğunu falan öğrenirdim. Ee, tabii inanmazdım. Yani bir tane kadın gelip ben sana babanım dese ne kadar doğru olabilir? Bu kadar.
Merhaba dayı. Yok aman. Dayı.
Yok aman abi, aman abi.
Bir tane kadın gelip ben sana babanım dese ne kadar doğru olabilir? Bu kadar.
Merhaba dayı. Yok aman. Dayı. Aman abi.
Babasıymış değil mi abi?
Sarı mikrofon.
Var bilmiyorum ya, bana savunan var mı böyle bir şey ya? İletişimimi keserim bir daha derim, çık çık. Yıkılırım bu arada, çok kötü olurum, Allah korusun. Allah bir yıl odamdan çıkmam. Baba. <laughs> Baba.